Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsaneler ötesi bir taktikli epik top açılım videosuyla beraber karşınızdayım. Ama videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar bugünden itibaren yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Arkadaşlar iki kardeşimize tekrardan 2130 eFootball parası satın alacağım arkadaşlar. Çekilişimiz 20 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından, her yerden açıklanacaktır. TikTok'tan olsun her yerden. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız. Ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan katılırsanız sizlere çıkma ihtimali de o kadar çok çoğalır. Yani annenizin hesabından, babanızın hesabından, arkadaşınızdan veyahut da kendi hesaplarınızdan kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Dediğim gibi bu çekilişimizde de arkadaşlar iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım arkadaşlar. Çekilişimiz Şubat'ın 20'sinde açıklanacaktır. Topluluk kısmından, hikayeler kısmından, her yerden katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Bir önceki çekilişimiz arkadaşlar açıklanmıştır. Dün açıklandı arkadaşlar. Bir önceki çekilişimizde ve zaten bildiğiniz üzere kanalımıza bu etkinliklerimizde devam ediyordu. Hesaplarını falan aldım arkadaşlar. 2130 futbol paralarını. Bildiğiniz üzere arkadaşlar çekilişlerimizde bir çekiliş bittiğinde hemen evvelsi gün yeni bir çekilişimiz başlıyordu. Kanalımıza böyle etkinliklerimiz elimizden geldiği kadarıyla da devam etmeye çalışacak arkadaşlar. Dediğim gibi 2130 futbol parasında sahip olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtmeniz yeterlidir. O zaman hemen taktikle epik top açılımlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Bugün arkadaşlar dün de söylediğimiz gibi epiklerle alakalı arkadaşlar bir canlı yayın açmıştık yarınki gelecek olan etkinlikler hakkında. Şimdi bu isimlerden arkadaşlar neler vardı? Maldini vardı. Ondan sonra Aldair vardı ve Bergomi vardı arkadaşlar. Bu üç isimden arkadaşlar bedavada top açma hakkı veriyor Konami bildiğiniz üzere iki tane. Şimdi arka planda taktiklerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada sizler bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz, hangi isimleri arkadaşlar istiyorsanız yorumlar kısmında lütfen görüşlerinizi de belirtin. Elimden geldiği kadarıyla yorumlar kısmında okumaya çalışıyorum. Şöyle baktığımızda da bakalım ilk top açılımımızdan hangisini bulacağız ve daha bir şekilde taktiklerimiz işe yarayacak mı bekleyip göreceğiz diyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Konami tarafından resmi resmi açıklamalar geliyor. Manchester United yıldönümü kampanyasında herkese bedava bir şekilde Rummenigge verilecek falan, bunların duyurusunu duymaya başladık yavaş yavaş.
Bununla alakalı da detaylı bir bilgilendirme videosu ister misiniz, istemez misiniz? Yorumlar kısmında lütfen kendi görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımızda da arkadaşlar bedava bir şekilde iki tane top açma hakkı veriliyor. Hemen hızlı hızlı zaten top açılımlarımızı gerçekleştireceğiz. Sizler arkadaşlar taktikleriniz var mı? Varsa hangisini kullanıyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtin. Elimden geldiği kadarıyla sizlerin taktiklerinizi de kullanmaya çalışırım. Abi konuşamadım. Hava fişekler patladı. Ekran değişti. O isim kim? Kim, Maldini mi? Abi işte bu ilk top açılımımızdan Maldini'yi bulduk. Vallahi adamlar bu işin hilesini bugünü biliyor diyebiliriz arkadaşlar. Resmen şuna bakın ya. İlk topla açma, ilk topla bulmak nedir ya? Abi işte bu be. 102 derecesine kadar yükselen oyuncu. Stoper'de de gayet güzel performanslar sergileyeceğini düşünüyorum. Maldini. İlk top açılımından en iyisini bulduk. En iyisini. Sizler arkadaşlar hangi isimleri buldunuz yorumlar kısmında belirtin. Bu arada arkadaşlar videomuzun başında gördüğünüz lakin atlayanlar için, anlamayanlar için tekrardan söylüyorum. Yeni devi futbol parası çekilişimiz bugünden itibaren başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atıp ve yorumlar kısmında katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Çekilişimiz 20 Şubat tarihinde açıklanacaktır. Bir önceki çekilişimizde açıklandı bildiğiniz üzere arkadaşlar. Her yerden ve hesaplarına satın aldım arkadaşlar. Onlar da dediğim gibi herkes katılabilir arkadaşlar. Üzülmenize gerek yok. Her ayın başında yeni çekilişimiz başlıyor arkadaşlar. Her ayın sonunda bir çekilişimiz sona eriyor. Her ayın başında da yeni bir çekilişimiz başlıyor. Eskiden beri böyle oluyordu arkadaşlar çekilişlerimiz. PES zamanında da elimizden geldiği kadarıyla yardımları yapmaya çalışıyorduk. Vallahi sabah saat 6'da kalktım. Sizlere hemen bir video hazırlamak istedim. Bu arada da bir çekiliş daha yapayım dedim. Kanalımızda stabilleşmiş olan hediyelerden birisidir. Sizlere e-futbol parası satın almak. Elimden geldiği kadarıyla yardım etmeye çalışıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Abi tekrardan Epic. Bu sefer de farklı bir isim var Konami. Lütfen farklı bir isim var. Farklı bir isim, farklı bir isim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar taktiklerimiz %100 işe yarıyordur. Kaç? Abi tekrardan Maldini'yi bulduk herhalde ya. Aynen. Olsun, olsun, olsun. Şimdi arkadaşlar ben bir taktik üzerinde takılı kalmayı sevmiyorum. Elimden geldiği kadarıyla bulmaya çalıştığım taktikleri bulup sizlere paylaşmaya çalışıyorum.
Yani bir taktik üzerinde takılı kalıp da bu olmadı, öbürü olmadı, şu şu olmadı, bu diye devam etmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar abi direktmen açtık. Taktikli bir şekilde bakalım bu sefer kim gelecek. İki tane Maldini. Gene Epic, Epic abi. 6 numaralı Aldair geldi, işte bu. Yani bir taktik üzerinde takılı kalmak istemiyorum arkadaşlar. İlk taktiğimiz denediniz, çıkmadı mı? Olabilir. İnsanlık var. Hemen ikinci taktiğimiz çıkmadı mı? Üçüncü taktiğimiz çıkmadı mı? Dördüncü taktiğimiz. Onun için bulabildiğim kadarıyla taktikleri bulup sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de kanalımıza abone değilseniz bir abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir bu konuda. Yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bir tane taktik üzerinde takılı kalıp top açılımlarımızı yapacağımız arkadaşlar, elimizden geldiği kadarıyla taktikleri yapıp 7600 puan harcadı arkadaşlar. Max seviyemize de ulaştırdık. Hemen şöyle arkadaşlar bir tane daha top açılımımızı yapalım. Abi Konami vallahi cidden ne yapıyorsun ya? Maldini'yi bulduk. Aldair'i bulduk. Sıradaki hedefimiz Bergomi. Bakalım onu da bulabileceğiz mi? Güzel bir isim ver. Güzel bir isim ver. Hadi bedavadan. Kim? Epic bulduk gene. Abi. Abi güzel bir isim. Maldini en iyisini verdi. Vallahi billahi Maldini verdi. En iyisini verdi diyebiliriz. Evet arkadaşlar şöyle baktığımızda da hepsini bulduk diyebiliriz. Bergomi hariç. Videomuz da buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir bu konuda. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız, seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.